Edit yapıyorum ben.
Size vereyim Nagihan Hanımcığım. Nagihan ablacığım da diyebilirim, Nilgün Hanım da diyebilirim, teyzeciğim de.
Videoyu başlatmayı unutmuşum. Şimdi editime devam ediyorum.
Bir daha önceden de
Hanım deme, biz daha büyüküz, annenin yaşındayız, hanım deme. Teyze de, abla de onları kabul ediyoruz.
Şimdi o hani özellikle sizi rahatsız etmek için söylediğim bir şey değil. Sakın yanlış anlamayın. Yok. Daha önce de çok kayınvalideler oldu burada. Bana sultan deyin diyenler oldu biliyorsunuz.
Doğru, doğru, doğru.
Hani e, ben isteyene istediği gibi hitap ederim. Asla kimseyi kırmak gibi bir derdim, niyetim yok. Ben zaten içeride size teşekkürümü ediyorum. Hani mutluluğumu belirtiyorum. E, özellikle gelip de hani önünüzden şöyle geçmek veya bilerek size teşekkür etmeme gibi bir durum yok. Bunu açıklamak isterim eğer üzüldüyseniz. Asla sizi üzmek istemem.
Üzüldüm. Bana da dün söyledi, evet. Dedim hatta yani Aysun'a dedim beşi verdim ama önümden şöyle saçını attırarak geçti.
Böyle bir
Çok üzüldüm diye.
yok.
Şöyle bir dönüp de Nagihan teyzeciğim teşekkür ederim dese.
Estağfurullah.
Be- çünkü yerine gidene kadar bekledim senden.
Ve gerçekten dün bana dedi, mikrofonlar açıktı, bak gerçekten söyledi.
Evet. Çok üzüldüm dedim. Çünkü hepsi dedi bir Aysun demedi.
Şimdi içer asla, asla yok.
Acaba Aysun'un bana karşı bir şey mi var dedim içinde. Oraya gidene kadar da bekledim senden. Ama evet
Yani bunu söylediğiniz iyi oldu. Keşke bunu bana söyleseydiniz. Çünkü ben
işte kayınvalideler odasında bu konu konuşulunca ben de o anda e, söylemek zorunda kaldım.
ben çünkü birebir çözmeyi seviyorum. Problemlerimi direkt kiminle bir sorunum varsa, aklıma bir şey takıldıysa direkt sö- yani bundan sonrası için o zaman böyle söylemiş olayım.
Ben de birebir çözmeyi severim. Evet. Ama bur- burada artık herkes her şeyi aynı anda hallediyor.
Benden bir beklentiniz olursa eğer bana söylerseniz çok sevinirim.
Yani büyük olarak bekliyoruz tabii ki sizlerden.
Peki yani dediğim gibi size karşı asla bilerek yaptığım bir şey yok.
O teşekkürü bekliyoruz.
Onun altını çizmek istiyorum.
Rahatlattı mı seni bu açıklama?
Evet.
Peki. Neriman sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Bana hanım deme diyor. Ne kadar kibar Nagihan Hanım teyzeciğim sana diyor.
Tamam teyzeciğim desin.
Daha bundan güzel bir şey. Hanım kelimesi koymuş. Niye beğenmedin hanımı?
Can, canım benim zaten.
Teyzeciğim demiyor.
Bak öyle değil
Nilgün
Bak
Neriman.
Hanım diyor.
hanım, hanım
Diyebilir ama hanım diyebilir.
Resmiyet koyuyor.
ben, ben size hanım diyebilirim.
Bunda bir şey yok ki. Teyzeciğim kelimesi yok.
Neriman Hanım diyebilirim. Ama Ayten bana e, Nagihan Hanım derse o zaman kendini benimle aynı şeye e, getirmiş olur.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Aynen biraz daha
Ben
Yok, ben o
teyzelik
demek istedim.
anlamda söylemiyorum.
bebek olsun diye. Daha teyze.
Size yanlış gelebilir.
Hayır teyzelik istiyorum.
Nagihan Hanım diyebilir.
Yok teyze desin.
Bilmiyorum, ben de öyle düşünüyorum.
O daha samimi geliyor bana. Ama hanım deyince resmi oluyor.
Ayten, Ayten bana defalarca Nurten Hanım da demiştir, Nurten teyze de
Ama res
Abla diyebilirsin o an.
demiştir, abla da demiştir.
Evet.
Buradaki diğer gelip geçip giden bütün gelinler zaman zaman hepsi hanım kelimesini kullanıyor.
Anne demiyor muydu?
Evet.
Teyze abla mı diyordu size?
Kim?
Yeri geldiği zaman.
Hayır.
Yok
Hayır.
Ayten'den bahsetmiyor.
Ayten dedi. Beni diyor yine gitti de.
Ayten'den bahsediyor.
<laughs> Yine karıştırdı.
Şimdi bize karşı böyle bir cephe duydukları için konuştuklarımızı da anlamıyorlar.
Yok Ayten Hanım, Nurten Hanım. Bir dakika Nilgün bitirsin.
Çünkü ön yargılı bakıyorlar, öyle
Evet.
Bazı kayınvalideler de kendisine teyze denmesini istemeyenler
davranıyorlar.
Evet.
oldu biliyorsun.
Demiyor. Evet.
Olabilir.
Hanım derler.
Abla diye hitap edin ya da hanım diye hitap
Ona
Evet.
edin diyenler de oldu.
Bir sürü gelin geldi geçti. İsmimiz de Nurten Hanım diyen de oldu. Neriman Hanım diyen de oldu.
Tercih meselesi.
E, bunun bence bir önemi yok.
Ama ben ben samimiyetten yanayım.
Ha tabii.
Çünkü benim oğlumun da arkadaşları otuz beş yaşında.
O zaman istersin.
Hepsi her geldiğinde an- anam derler, anneciğim derler. Ben bu samimiyete alışkınım.
Deseydin keşke.
Bunun yaşla ilgisi yok çünkü.
Yok hayır yok. Ben çünkü onlara annelik yapıyorum.
Deseydin keşke.
Anne olarak davranıyorum. Ama ben sizlerin de teyzesiyim yani burada.
Keşke söyleseydin.
Ama hanım lafına da bozulunmaz canım
Yok
Yani.
Neriman'ın dediği gibi.
bozulunmaz ama kendimizden küçüklerden duymak istemeyiz.
Çok güzel bir kelime.
Ben duymak istemiyorum.
Allah Allah.
Ben ilk defa böyle bir yorumla
Vallahi istemiyorum Seda Hanım. Ben evet.
Ben de ilk defa böyle bir şey duydum.
karşılaştım. Hiç rahatsız olanı duymadım.
Yani teyze, teyze diyeyim bence.
Tersine. Bir saniye. Nilgün böyle mi düşünüyorsun?
O bana ters geliyor Seda Hanım.
Hangisi?
Nilgün Hanım mesela bana konuşurken Nilgün Hanım ne demek ya? Biz onların annesi yaşındayız.
Aa, Allah Allah.
Annesi yaşında bana ters geliyor.
Öyle şey mi olur ayol?
Benim Yağnur dese Nurten Hanım ben kızarım gelinime.
Size gelmeyen bize gelir. Bize gelen bize gelir.
Neden?
O senin akranın değil ki.
Yağmur'un bana ne dediğinin ben farkında bile değilim vallahi.
Size diyebilir Seda Hanım. Bakın ha size diyebilir.
Mevsimiyetten dolayı büyük.
Siz bir starsınız ama onlar bize diyemez Nilgün Hanım
Ama ben saygı
Allah
diye.
duyduğum için söylüyorum.
Allah.
Diyemez yani. Ben onu diyorum.
Bir de bir şey Kimi insan çünkü
Bak Yağnur yapmış olsa Nagihan Hanım, e, Neriman Hanım dese ben
Ben ilk defa böyle bir şey duydum, şaşkınım.
Ben de şaşırdım zaten.
ben sevmiyorum, hoşlanmıyorum.
açıklayabilir miyim?
Ben de sevmiyorum.
Bir şey diyebilir miyim?
Seda
Evet.
Şimdi ben e, yeni geldik. Hani birlikte zaman geçirmedik. Az önce annemin söylediği gibi hani bilemem ki ben sizin teyze dememden belki hoşlanmıyorsunuz.
Kızım. Ne yiyeceksin? Ne alayım sana?
Direkt size
Ama ben senin
Ha?
Nilgün teyze diye hitap ederim. Bu sefer buna bozulursunuz.
Ne alıvereyim sana?
Ya bir şey alma.
Nilgün Hanım ne teyze, ne abla, ne yaş belirten bir şey gayet samimi ve resmi aynı zamanda.
o ben hepsi diyor teyze. Hepsi teyze diyor yavrum. Öyle bir şey olmuş.
Bir dakika tek tek ama aynı anda konuştunuz şimdi ne oldu?
Buraya mı oturacaksın? Ay yavrum benim.
Evet.
Yerim seni.
Şimdi bütün gelinler teyze diyor bana. Ben o kelimeye bozulmuş olsam sana demem Nilgün Hanım
Şimdi.
Baban nerede yavrum?
ne diyorsun diye.
Ama ben buna dikkat etmedim.
Bozulmuyorum.
Evde mi?
Yağnurcuğum, peki bütün problem e, Seda'nın
Ya bir babaanne soru sorma.
Ne yapıyorsun sen?
olmamasında mı yoksa başka şey de var mı?
Tabii başka şey de var Seda Hanım.
İyi hadi yap yap hadi.
Şimdi biz ilk gün geldik. İkinci günü çektik, ikinci gün geldik.
Yap. Ay.
İlk gün biliyorsunuz yeni gelen gelin aşağıdadır.
Ay.
Gelin ve kayınvalide aş- eşyalar orada. Biz üçümüz aynı odayı to- e, kullanıyoruz. Seda'nın odası bebeğinden dolayı tek başına.
Bizden
Şimdi geldiğinde sonrasında geldiğimiz için iki tane kanepe var bizim odamızda. Kendileri geldiler, e, eşyaları oradaydı. İkinci gün sabah erkenden gelmişler. Ben bir baktım ama Aysun değil. Nurten teyze bizim koltuğun üzerine bütün eşyalarını, ayakkabılarını, her şeylerini koymuş. Biz odaya girdik. Biz böyle kaldık annemle.
Oturacak yer yok.
Oturacak yer hiç yok.
Biz yere koyuyoruz.
Küçücük bir kanepe var ve biz o odayı, e, ablam da var benim, e, iki, dört, altı, yedi kişi kullanacağız.
Allah Allah.
Çok oturmamız da gereken bir durum yok.
Evet.
Biz döndük, dedim ki burada e, kusura
Açıklayacağım ben size daha.
Dur ya.
bakmayın dedi. Biz dedi dün çok zebil olduk burada dedi. Eşyalarımız yerlerdeydi dedi.
Çok kalın.
Bugün dedi bunlar burada duracak. Dedim ki Nurten teyzeciğim dedim sen şimdi sen Bize mi zebil ol diyorsun? Yok dedi, ben altı aydan beri de burada duruyordum dedi. altı ay ben buradaydım dedi. Bunlar burada duracak. Ben bunu mesela rahatsız oldum. Kayınvalidem de rahatsız oldu. Üzerine hanım demesi, bir resmiyet koyması ve arkasından hiç selam vermemesinden belki biz yanlış anlamış olabiliriz.
Peki. Hemen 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 cevap hakkını kullansın. Aysun ne diyorsun? Ee,
O valiz olayını isterseniz ben yaptığım için açıklayayım Seda Hanım.
Evet, öncelikle.
İkinci günü geldiğimizde biz önce geldiğimiz için dediği doğru. Valizlerimi koydum ama benim ayakkabılarım ayakkabı kutularındadır ve poşettedir.
Tabii doğru.
Orayı bir açıklayayım. Öyle bir anlattı ki ayakkabılarımı koltukların üstüne ser.
Hayır, hayır, komple dolu.
Asla.
Komple doluydu Seda Hanım.
Öyle anladınız değil mi?
Oturacak yer yoktu.
Asla gidip de bakabilir.
bir dakika ama konuşsun.
Görevliler de bakabilir. Kutularda da Neriman da bilir. Hatta der kız ne çok ayakkabım var. Kutulardadır ve bir poşetin içindedir.
Evet.
Alacağım zaman kutularından çıkarır giyerim ben.
Hı.
Böyle yaptım, evet söyledim. Dedim ki dün çok perişan olduk. Biraz dedim biz oturalım burada. Sonrasında ne yaptım Seda Hanım?
Ama oturmadınız burada.
Çekim yapıldı, etti, gittim. Gidin yine baksın ne olur görevliler. Bütün valizleri, çantalarımı hepsini yerlere, ayakkabı kutularımı koltuk altlarına yerleştirdim.
Biz söyledik ama.
Yalan mı?
Rahatsız olduğumuzu söylediğimiz için.
Yaptım, koltuğa yer, yer açtım. Ama Seda Hanım, bir gün öncesini anlatayım. Biz geldik, yerlerde yer yok. Ne yaptılar biliyor musunuz? Biri bir koltuğa uzanmış, akrabası bir koltuğa uzanmış. Nagihan Hanım da geldi bir koltuğa uzandı. Biz o gün oturacak yer bulamadık. Kuaförler odasında koltukta kaldım ben.
Siz zaten orada oturuyorlar. Kuaför odasında oturuyor sürekli.
Ay bunlar hiç hoş değil.
Sürekli.
Hiç hoş şeyler değil bunlar.
Sürekli.
Ben konuşurken utanıyorum.
Kuaför odasında
Zaten
Peki bir şey
oturuyor.
üç kişi yatıyor diyorsun.
söyleyeceğim. Ee, daha önceki yaşadığın dönemdeki e, arkadaşlarınla öyle bir şey yaşamadın sen.
Şunu şuradan kaldıralım. Kötü durmaya başladı.
Evet, yaşamadım.
Şimdi yaşıyorsun. Neden şimdi yaşıyorsun?
Evet. Şimdi şöyle, odanın birisi eksilmiş.
Hmm.
Ha.
Bebeğimiz ayrıldı odamızın biri.
Şunu şöyle.
Ha, o yüzden.
Hepimiz bir odadayız. Nagihan Hanım hariç.
Şöyle seçelim.
Anladım.
Nagihan Hanım ve şeyin Seda'nın odası hariç bebekle beraber.
Bu saçma yani.
Hepimiz bir odada olunca
Gölge sadece. Bu silmek daha güzel durur.
tabii puanlamada beraberiz. Puanlamada odada oturuyoruz, koltuklar var, dinleniyoruz, kuaför odasında oturuyoruz. Eve geliyorum, doğal olarak hepimiz yoruluyoruz. Ben niye yaptı demiyorum. Bir koltukta bir uzanmış, bir koltukta diğer akraba var. Ben de bir kuaför arkadaşların koltuğunda bekliyorum. Ne yapayım?
Peki. Nagihancığımın sık sık tansiyonunun yükselip fenalaşmasından sonra dün de Seda'nın gözyaşları hakikaten damga vurdu güne. Bakalım bu olayın yankıları kritikte nasıl karşılık bulacak? Bakalım ne konuşacağız bu konuda, izleyelim.
Daha önce kaybettiğin zamanlarda kayınvalidem burada bayılıyordu, tansiyonu düşüyordu, öyle böyle oluyordu.
Bak daha güzel durdu.
Şimdi de Seda ağlam ağlıyor burada.
Daha güzel durdu.
Yağnurcuğum, benim ne kadar dik bir duruşum olduğunu emin ol burada herkes biliyor. Ağlama nedenimi açıklıyorum sana. Bu bir birikim. Dün burada on yedi dakika kala ikimiz önlü arkalı ta- şey yemeğimizi atmışken arkadaşlarımız üç dakikada attı ve ısrarla bir on yedi dakikada ki kekle üç dakikada pişen kek nasıl aynı olabilir?
Hayatım. Hala iddia yapıyor.
Anladın mı?
Hayatım orada
Benim hazmedemediğim nokta buydu.
Dur ya. Benim istediğim bu değil.
Bu bende bir birikimdi. Ağladım Yağnurcuğum. Bu seni mutlu ettiyse ağladım, rahatladım.
canım bu beni mutlu etmedi de bu beni mutlu etmedi de bence yanlıştır.
Mutlu oldum. E ben neye sahibim?
Ben ağlamadığım çeyrekler ile ağlamam.
Taş kalbe mi sahibim? Ben
Tamam mı Seda?
açıklayayım mı Seda Hanım? Şimdi burada birçok arkadaşım bugüne kadar ağlamıştır. Beni az çok tanıyor herkes. Ben daha dikim. Ağlayamıyorum. Keşke ben de onlar gibi e, her olayda duygumu belli edebilsem bu kadar bende birikim olmazdı. Ben de bu günlerin birikimi, olayların birikimi. Yoruldum, yıprandım. Hepimiz çok emek verdik. Ben de çok yoruldum. Birikti, birikti, birikti bazı şeyler. Dün de gerçekten hazmedemedim. Neden hazmedemedim? Yağmur ve ben, yine onun da hakkını yemiyorum. Aynı anda fırınımıza yemek girdi. Diğer arkadaşlarım olabilir. üç dakika kala bitirdiler. üç dakika kala fırına attılar ve ben diyorum ki ısrarla her kayınvalidede de bunu söyledim. Bu tabaklar eşit olamaz. Ben o zaman neden hızlı davranıyorum?
Aa, işte oldu.
Niye pratik davranıyorum? Ya bir anlamı var mı?
İşte oldu.
Emeğim boşa gitti. Gerçekten dün benim ve Yağnur'un, onun da hakkı, hakkımız yendi.
Arkadaşlar.
Hakkımız yendiği için ben burada tuttum tuttum kendime, patladım.
O yüzden ağladım.
Gerçekten patladım. Bunun altınla bir alakası yok. Ha tabii ki de altın aldığımızda Neriman teyzeciğim sana cevap vereyim. Tabii ki de buradaki amacımız ne? Altın kazanmak, bilezik kazanmak.
Peki Ayten'cim.
Yağnur e, yanık tabaklarıyla, yanık yemekleriyle altın kazandığı zaman bizim hakkımız yenmiş olmuyor da biz erken ya da geç attığımız zaman hakkımız yenmiş oluyor.
Ben de ama bak bir saniye. Hayır ben dışarıda da ne dedim?
Uf.
Aysun'a da dedim.
Süre çok az
Hepimizin, hepimizin başına
Burayı anlıyorum çünkü öbürünü
kaldı.
geliyor.
anladım.
Hadi be.
İstediğin taraftan ağla lütfen. Dışarıda da ne dedim? Ertesi gün benim de başıma gelebilir. Ama ben o an artık bendeki birikim patladı Seda Hanım. Çünkü gerçekten emindim tabağımdan. Çok emek verdim. Dedim ki kesin hani kesin bugün.
Ben ben e, programa başladığımdan beri farkındaysanız ilk defa ben bile konuşmaya başladım yemek masasının başında. Çünkü kayınvalidelere inanamıyorum.
Olmuştu. Kalını abarttım.
Yanmışlara gidiyorlar, beş veriyorlar. Yanmamışa bir veriyorlar.
Olmuştu ama kalını fazla abarttım.
Güzel olmuş diyor, bir veriyor. Ay bunu beğenmedim diyor, dört veriyor. Yani inanamıyorum, son zamanlarda ben hiç yemek masasının başında konuşmazdım.
Evet.
Hiç karışmazdım.
Son zamanlarda oldu zaten.
Ki yani boğazıma gıcık geldiğinde bile dikkat ediyorum. Ya yanlış anlaşılır bir şey olur
Evet.
Aynen.
diye e, vücut dilime bile dikkat ediyorum. Fakat bu son zamanlarda sinirimden ben bile ben de biriktiriyorum.
Evet.
Ben ağlayacağım en sonunda durup yemek masasının başında.
E diğer arkadaşlarım da yaşıyor. Bir gün onlara haksızlık oluyor, bir gün bana. Ama dedim ya dünkü benim patlama noktamdı. Ben ağladım, rahatladım. Bana iyi geldi.
Bunun, aslında bunun nedenleri senin arkadaşların değil, kayınvalideler.
Ya tabii ki kayınvalideler.
Strateji yapacaklar diye.
Tabii ki ama yemekleri biz yapıyoruz ya, strateji yapacağım. Ve benim kayınvalidem de yapıyor. Benim kayınvalidem de yapıyor. Hepsi yapıyor. Yani bir
Bizde bizde kabahat.
Tabii hepsi yapıyor. Bütün kayınvalideler yapıyor, doğru.
şey de kötü bir şey demedim ben. Hiçbirine demedim. Ben de aynı durumda olabilirdim dedim. Bu benim birikimimdi. Patladım bu kadar.
Altın kazanamıyorum diye değil.
Peki bugün kayınvalideler odasından dev bir itiraf geldi. Dev bir itiraf. Nagihan Hanım'ın söylediklerini duyunca bakalım Seda neler yapacak? Ah Nagihan ah!
Şimdi e, buradan değil, dur.
Havalı kadınsın, güzelsin ama çok dikkat çekmeyi
Şuradan
Seviyorum.
istiyorsun yani.
kalınlık
Evet, evet.
İstiyorsun. Gelinin, gelininden bile istiyorsun. Olmaz.
Evet.
Olmaz ama.
Ben ama biraz kayınvalideyim.
Bir süre sonra sıkar ama bu.
Ama ben ama ben normalde hayatımda da böyleyim.
Numara zannederler, inanmazlar sana hayatım.
kalınlık.
Yok, normalde hayatımda da ben böyleyim. Bunların evlilik yıl dönümleri, ilk evlilik yıl dönümleri. Baktım bunlar şeye gitmişler, yemeğe çıkıyorlar, tamam mı?
Ay dur. Evet.
Şimdi ben evde sıkıldım, otur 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 sıkıldım.
Hemen.
Düşün düşün düşün, ateş bastı bana. Dedim herhalde bana bir şey oluyor. Hemen bir telefon ettim. O arada da işte herhalde onlar yemekteymişler.
Nasıl yapmıştım ben bunu ya?
Oğluma telefon ettim. Oğlum ben evde yalnızım, hiç iyi değilim. Benim tansiyonum çıktı dedim.
Eyvah.
Sonra da hastaneye gittim. Orada e, tabii ki bana e, serum taktılar. Harun'la Seda da geldi. O gece bütün gece başımda beklediler.
Ay. Berbat etmişsin en güzel günlerini.
Ya ama ne yapayım?
Sen evde muhtemelen bu kurdu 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 kafasında tansiyonu yükseltti.
Ertesi günü kutlasınlar. Evet, yükselttim.
Harun da çağır.
Hastanelik oldum, evet.
Ay.
Seda,
Seda Hanım.
inanamadım şu an.
İşte benim annem, benim kayınvalidem. Seda kötü gelin.
Sen çok iyi tanıyorsun.
Seda kötü gelin. Ben kötüyüm. Kayınvalidem dünyanın en iyi annesi, en melek kayınvalidesi. Ben dünyanın en kötü geliniyim. Çünkü neden biliyor musunuz? Tahammülüm kalmadı. Sıfır. Tahammülüm sıfır artık. Yani sıfır yerlerde böyle yok kalmadı, bitti.
Neyse onu bırakalım artık.
Anne.
Hem bu aynı değil.
Vallahi Seda Hanım işte yalnız, yalnız kalınca insan demek ki kafada kuruyor.
Öyle bir bu.
Senin belirginim sanki.
Benim de benim de arayacağım tek kişi kim? Eşim de yoktu, İstanbul'daydı.
Şimdi hemen yapmam lazım.
Harun yakında diye Harun'u aradım.
Hemen hemen.
Ama onlar da yemeğe çıkmışlar.
Zaten bitti.
Sen biliyordun zaten.
Ondan sonra çok üzüldüm.
Sen daha bir gün önce...
Gerçekten üzüldüm.
İşte bitti.
Yok hayır. Şu anda hemen açıklayayım.
Üzüldüm.
Doğrusunu anlat Sedacığım.
Tabii anlatayım. Yanlışım varsa düzeltsin annem beni.
Şuralarını
Yok ben <laughs> çok dobra bir kızım. Bence anlatsın.
Ee,
şöyle
Evet.
bir gün öncesinden biliyordu zaten o mekana, o restorana yer ayırttırdığımızı
yapmışım.
Ha.
kayınvalidem bir gün öncesinden biliyordu. Şimdi normal bir yemeğe gidiyorsak davet edeyim ama ilk evlilik yıl dönümümüz. Harun beğendiğim bir hediye vardı, onu alacak diye bekliyorum falan.
Hadi tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Almış, hastanenin bahçesinde verdi gece sonu çay içerken.
Böyle oldu.
Ay.
Neden?
Abone olmayı, unutmayın.
Kayınvalidem orada. Nazını kaprisini çekiyor.
Görüşürüz.
Fırsat vermedi ki çocuk şöyle bir.
Vermedi.
Çok üzüldüm.